Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Doğrudan oyun alanının dışına yöneldi. İşte pozisyonu yeniden izliyoruz. Nelson Semedo. Sıyrıldı rakibinden, ikinci rakibi bir çalım daha denedi Semedo. Taç.
Güle güle Ali Koç, yolun açık olsun. Güle güle Ali Koç, yolun açık olsun.
Semedo.
Bu sene neyiz? Şampiyonuz. Ali Koç da gitti artık.
Talisca da yaklaştı. Şimdi gördü Talisca'yı.
Bundan sonra tribünlerde de bir değişiklik olur artık.
Baldursson'da dokundu topa.
O Fener'i Malt, onlar da hazırlansın.
Yeniden taç kullanacak Sarı lacivertliler. Nelson Semedo.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Fred. Skriniar'dan Çağlar'a. Oosterwolde. Skriniar.
Ali Koç, Ali Koç, yolun açık olsun.
İrfan Can güzel döndü İrfan Can. Kerem'in koşusu vardı, atmadı, ona döndü sola.
Güle güle sana, yolun açık olsun.
Marco Asensio. Ceza sahası içinde dört oyuncu var Fenerbahçe'de. Asensio geriye Oosterwolde.
Evet, bir devir kapandı. Ali Koç yok artık.
İsmail.
yedi sene sonra
Pası verdikten sonra yerde kaldı.
Ali Koç gitti.
Hemen ayağa kalkıyor İsmail.
Ali Koç gitti.
Semedo.
Ali Koç, Ali Koç.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Fred. Tekrar aldı topu ayağına. İsmail veremedi pasını ama topu kazanmayı başardı. Şimdi atağa döndü sol kanat. Kerem Aktürkoğlu. Kerem uzak mesafede. İkiye biri denedi Fenerbahçe. Kerem sıyrılamadı. Boşta kalan top savunmada Cafu. Habib Gueye hızlı hücum şansı arıyor Kasımpaşa. Habib Gueye çok süratli. Habib Gueye geçemedi rakiplerini ama faul var dedi hakem.
Sandıklara tekrar sayılsın diyor ama ne kadar sayılsa da
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Hayrettin Ozsoy'u hemen hareketlendirmek istedi ama bekle dedi hakem çünkü Fenerbahçe'de İrfan Can yerde. Pozisyonu tekrar ekranlarınıza taşıyoruz.
güle güle sana, yolun açık olsun.
Kerem Aktürkoğlu karşısında Baldurson.
Ali Koç, güle güle sana,
O pozisyonun öncesinde de İsmail'in yerde kaldığı an.
Yolun açık olsun
Sizler pozisyonları izlerken Fenerbahçe'de İrfan
Ali Koç.
Ali Koç.
Can'ın sakatlığı sürüyor. Şimdi Opoku'nun yardımıyla ayağa kalktı İrfan Can.
Seyirciler bağırıyor vallahi Kasımpaşa maçında.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Sandıklara itiraz ediyorlar. Ne kadar etseniz de o değişmeyecek.
Yan Matis.
O değişmez. Daha da artar.
Adem Ljajic.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Sol kanadı tercih etti. Ali Yavuz kontrol ediyor topu. İrfan Can da savunmasında yardımda Ali Yavuz.
Son temas İrfan Can'da.
Dararararay. Ali Koç. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon olmuyormuş demek.
Cafu. Ters kanada dönme düşüncesi var ama kalelere dikkatli Oosterwolde.
Evet, şimdi bazıları üzülüyor Ali Koç gitti diye.
Kerem Aktürkoğlu'na faul var Opoku'ya.
Bazıları da seviniyor. Kimlerin işine gel diyorsa onlar üzülüyor şimdi. Tribünlerde bedava girenler.
İkinci kez oyunu hareketlendirmek istedi Hajradinovic ama
Vallahi stat bağırıyor stat.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
şimdi düdüğünü çaldı hakem. Haris Hajradinovic pasını verdi. Bervanes ceza sahasında. Bervanes yerden çevirdi şut son anda. Kritik bir müdahale geldi Nelson Semedo. Atak devam ediyor.
Kasımpaşa sıfır, Fenerbahçe bir.
Hajradinovic.
Hadi oğlum artık iki üç dört yapın ya.
Mottara Bervanes. Çekti soluna doğru. Bervanes.
iki üç dört yapın ya.
Dediği gibi çeviremedi. Fred'de kaldı.
Ali Koç'u gönderdik artık.
Pasını veremedi Fred. Ali Yavuz.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Kaleyi düşündü Fred şutun karşısında. Marco Asensio çok soğukkanlı. Asensio. Nelson Semedo. Talisca. Skriniar.
Güle güle yavrum, güle güle, güle güle Ali Koç, güle güle, güle güle Ali Koç, güle güle, güle güle Ali Koç, güle güle.
Çağlar bir an için dengesini kaybetti. Baskı var orada. Son anda döndü Ederson'a. İsmail. Onu karşılayan Cafu. İsmail. Hajradinovic'den dışarıya gidiyor taç.
Futbolcuların haberi yok şimdi. İkinci yarı, ikinci yarı hepsi şimdi öğrenecek.
Az önce Kasımpaşa'dan etkili geldi.
Yeni başkan Sadettin Saran.
Albert Gay
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
şuta hazırlandı. Ama karşısında Nelson Semedo. Adem Arus, Kerem Aktürkoğlu, Claudio Winck. Top Fenerbahçe'de Kerem.
Şimdi ikinci yarı güzel bir transferleri de yapar artık.
İsmail sol kanatta topla buluştu İrfan Can.
Gerek yok abi ya. Sadece Ali Koç on milyon dolar mı veriyor? Bunlar da beş kişi versin on milyon dolar. Bu kadar basit.
Asensio
Tek başına veriyorsun diye bir şey yok.
topu saklama çabasındaydı.
Yine borç var, yine borç var.
Kaybetti Marco Asensio. Hajradinovic hızlı geliyor şimdi Kasımpaşa.
Değişen bir şey yok yani.
Ali Yavuz aldı topu önüne sıyrıldı rakiplerinden.
Aman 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 aman.
Ali Yavuz gidiyor. Ali Yavuz son anda müdahale Skriniar.
Aferin, aferin. Aferin Skriniar. Adamsın.
İkinci hamleyi de yaptı bu arada Skriniar sakatlandı.
Adamsın Skriniar.
Hakem avantajı bıraktı.
Devam ettir ama adam yatıyor.
Kerem Aktürkoğlu'yla geliyor Fenerbahçe. Kerem bir çalım ceza sahasında.
Hadi, hadi.
Kerem vurdu Yaniotis.
Kerem, Kerem, Kerem.
Yakın mesafe. Yaniotis çıkardı.
Sıkıntı tüne.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Cafu ve Skriniar'ın sakatlığı var.
Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Elinde kartıyla geldi o noktaya. Maçın hakemi Oğuzhan Çakır pozisyonu gördü, hata kesmedi.
Oğlum kaçırsanız da sıkıntı yok ya. Ama Skriniar bir şey olmamasın.
Avantajı bıraktı. İkinci gole yaklaştı Kerem Aktürkoğlu'yla Fenerbahçe.
Bir şeyin olmasın. Bir şeyin olmasın. Sıkıntı yok.
Yaniotis gole izin vermedi.
Ali Koç gitti.
Güle güle Ali, güle güle.
İki oyuncunun da sakatlığı sürüyor işte pozisyon.
Güle güle Ali, güle güle.
Cafu ve Skriniar.
İkisi de topa kayarak hamle yapmak istedi.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
İki oyuncunun da tedavisi sürüyor. İşte burada avantajı bıraktı hakem ve Kerem Aktürkoğlu. Opoku'dan sıyrıldı. Ceza sahasına girdi ama Gianniotis Afşin çok iyi kapatıyor.
Vay be. Kasımpaşa maçı başladı. Başkan Ali Koç. Kasımpaşa'nın ilk yarısı bitecek.
Ya da Fenerbahçe formasıyla ilk asistini yaptı.
Başkan Sadettin
Kerem ilk golüyle de gole yaklaştı ki kariyerinde en fazla gol attığı takım Kasımpaşa Süper Lig'de Kerem Aktürkoğlu'nun dört golü var Kasımpaşa'ya karşı.
Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Cafu'ya bir sarı kart.
Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
İki oyuncunun da tedavisi tamamlandı bu arada. Mattia Musco'dan sonra Kasımpaşa'da sarı kart gören ikinci isim Cafu.
Neymiş? Ali Koç ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar. O zaman gideceksin, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. O zaman gideceksin, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaksın.
İşte bu ilk hamle. Skriniar, Baldursson'la pozisyonunda topa
Da ra ra ra
Ray ra ra ray, ray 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 ra ra ray.
dokundu. Ardından ikinci hamleyi yaptı ve Kerem Aktürkoğlu ile Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştığı pozisyon.
Helal olsun lan. İyi kapattı ha. İyi kapattı kaleci.
Bacaklarıyla topu durdurmayı başardı Gianniotis.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı
Bu arada bir inceleme olacak.
Saadet. Ne oldu lan?
V A R odasından tavsiye maçın hakemi Oğuzhan Çakır'a. Cafu'ya çıkan sarı kartın rengiyle alakalı potansiyel bir kırmızı kart kontrolü şu anda V A R monitöründe gerçekleştiriyor Oğuzhan Çakır.
Oo. Kırmızı kart verebilirler.
Volkan Bayarslan ve Anıl Usta bu maçın V A R hakemleri.
Oo. Hemen çıktı. Hemen çıktı.
Pozisyonu inceledi. El cebine gidiyor.
Hemen çıktı. Kırmızı mı? Vardan hemen döndü.
Cafu'nun yanına doğru yöneldi hakem. Sarı kartı iptal etti ve ardından kırmızı kart.
İptal kırmızı. Kasımpaşa on kişi.
İlk yarının son bölümlerinde on kişi kalıyor Kasımpaşa.
Vara öylesine baktı, hemen döndü. Kasımpaşa on kişi.
Sarı kartın rengi kırmızıya döndü.
Oley, oley, saldı Fenerbahçe.
Evet. Dakika kırk beş. Kasımpaşa on kişi.
Oyundan çıktı. Kırmızı kart gördü Cafu.
Kasımpaşa sıfır. Fenerbahçe bir.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Pozisyonu yeniden izliyoruz işte. Burada yaşanan pozisyon. Hakem Oğuzhan Çakır avantaja bırakmıştı Fenerbahçe. Kerem Aktürkoğlu'yla gole yaklaştı. Ardından V A R'dan gelen tavsiye monitörün başına gitti. Pozisyonu izledi. Sarı kartı iptal etti ve Cafu'ya kırmızı kart.
Güle güle Ali Koç. Güle güle. Güle güle başkan. Güle güle. Güle güle Ali Koç.
Bu sezon Fatih Karagümrük maçından sonra ikinci kez sahada on kişi kalıyor Kasımpaşa.
Güle güle. Ray ram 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 ray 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 ray. Ra ra ray ray ra ra ray ray.
Köşe vuruşunu kullanacak Kerem Aktürkoğlu.
Bir başkadır benim Fenerbahçem.
Tedesco da Cafu'nun yanındaydı az önce.
Lay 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 lay.
Teselli etmeye çalıştı Cafu'yu.
La la lay lay la la lay lay. Bir başkadır benim Fenerbahçem.
Taraftarlarından da böyle özür diledi Cafu.
Sadettin saran, Sadettin saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Evet, şimdi ek süre işaret edildi. Artı dört geliyor ilk yarının sonuna değerli izleyenler.
Vallahi seyirciler var ya bağırıyor Sadettin Saran diye.
Soyunma odasına doğru yöneliyor Cafu.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Kerem Aktürkoğlu'yla yan yana.
Vay be. Maç başladı. Başkan Ali Koç. Maç ilk yarısı bitiyor. Başkan gitti.
Cafu'nun sahayı terk etmesini bekledi Oğuzhan Çakır.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Devamında da köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe.
Evet, dakika kırk yedi. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Kerem Aktürkoğlu.
Kasımpaşa on kişi.
Korneri kullandı Kerem kale sahasına. Beroanes karşıladı ikinci pozisyon.
Lay la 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 lay, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran.
Talisca vuramadı. Nelson Semedo. Kalecisine kadar döndü Semedo, Ederson.
Seyirci bağırıyor.
Oley, oley, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Skriniar. Fred.
Oley, oley, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Tekrar aldı Fred.
Abi tribünler çok değişecek.
Yeniden Skriniar.
O tribünlere giremeyen S S Fenerbahçeliler hepsi geliyor şimdi bak.
Tek top Semedo'dan İsmail'e.
Herkes yerini alacak.
Skriniar.
Bazıları gidecek, bazıları yerlerini alacak.
İlk yarıda normal süre tamamlanırken Cafu'ya çıkan kırmızı kart, sahada on kişi mücadele ediyor Kasımpaşa.
Bazıları gidecek. Ali Koç'un olduğu taraftakiler.
kırk beş artı üçüncü dakika Oosterwolde.
Şimdi yeni taraftar grupları var dışarıda giremeyenler.
Skriniar.
Ali Koç'un aldırmadıkları.
Top kaybı geldi.
Hepsi içeride.
Dört oyuncuyla geliyor şimdi Kasımpaşa.
Aman oğlum gol yemeyin.
Baldursson. Pası Beroanes'e, Oosterwolde ile mücadelesi ayakta kaldı.
Helal olsun sana.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Baş Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Ortada Beroanes. Aradan Kladovic ceza sahasında. Yerde Kladovic. Gözler hakemin önünde, oyun devam ediyor. Kasımpaşalı oyuncuların itirazı var. Fred. Top kaybı. Hajradinovic. Pas.
Aman dikkat aman.
Kladovic. Kaleyi gördü Çağlar.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
Korner. Top oyun alanının dışına çıktıktan sonra Kasımpaşalı oyuncular hakemin etrafında. Hakemin elinde sarı kart var.
Güle güle Ali Koç, yolun açık olsun.
Kladovic itirazdaydı. O yoğun itiraz.
Güle güle sana, yolun açık olsun.
Kladovic sarı kart gördü. Bir kartla sanıyorum Şota Arveladze'ye.
Ali Koç ne dedi?
Muhabir arkadaşım Onur Kıvırcı'nın bilgisini alacak birazdan.
Ben olduğum sürece Fenerbahçe şampiyon olamayacak.
İşte bu pozisyon.
Bugünden itibaren Fenerbahçe şampiyon.
Asensio ve Kladovic ikili mücadele. Yerde kaldı Ming. Penaltı bekledi Kasımpaşa. Sonrasında itirazlar ve sarı kartı görüyor Kladovic.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran.
İlk yarının son bölümleri nefes kesiyor gerçekten.
Vallahi seyirciler coştu coştu.
Köşe vuruşunun kullanılmasını istedi Oğuzhan Çakır.
Ali Koç gitti diye coştu.
Haris Hajradinovic topu Kerem daireye Bıraktı.
Son korner.
Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Sadettin Saran, Sadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran.
kırk beş artı dörtte tamamlanmak üzere. Hajradinovic golleri kullandı. Ön direk kafa vuruşu dışarıya. Klatovic yine pozisyonda o var.
Evet, hadi hakem. Maçı başlattın. Başkan Ali Koç, ilk yarıyı bitiriyorsun. Başkan Sadettin Saran.